İstatistik problemleri ilk sorusuyla karşınızdayız. Bir depoda bulunan kutuyu taşımak için çalıştırılan bir forklift bu kutuyu bir kamyonet kasasına yerleştirecektir. Bu kutunun üst yüzeyinin yerden yüksekliği şekil 1'deki gibi en az 2.4 metre, en fazla ise şekil 2'deki gibi 3.2 metre olması gerekmektedir. Yerde bulunan bu kutuyu forklift 1.74 metre yukarı kaldırınca kamyonet kasasına yerleştiriyor. Demek ki hemen kutunun yüksekliğine x diyelim arkadaşlar. X'e ben 1,74 eklersem bunları santimetre cinsinden yazalım işlem kolaylığı açısından. <clears throat> 174 yaparsam 2.4'ten yani 240'tan daha büyük olacak ama en az dediği için eşit de olabilir. Ama en fazla 3.2 olması lazım. 320 santim. O zaman buradan x'in aralığını bulacağız. Bir de diğerine bakalım. Fakat 2.18 metre yukarı kaldırınca yerleştirememektedir. Bir kere onu tabandan sınırlamaya gerek yok. Çünkü 1.74'te bile 2.4'ü geçmiş. Ama x'e ben 218 eklediğim zaman 320'yi geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Şuradan ne bulacağız? Üsttekine bakalım. X'in aralığı 240'tan 174'ü çıkartırsam 66 ile bu taraftan diğer taraftan bakalım. 146 santimetre arası olur. Ama diğer tarafta alttaki denklemde x'imiz 102'den daha büyük olacak. 102'den büyük olan 66'dan her türlü büyük. O zaman x'imiz 102'den büyük, 102 santimetreden büyük. Üst sınırı ne bulmuştuk? 146 eşit de vardı burada. 146 santimetre arasında. <clears throat> Buna göre yerde bulunan bu kutuyu forklift 136 santimetre kaldırırsa, şimdi ben buraya 136 eklersem ne olacaktır? Bu kısım 136 buraya da eklersem 238 ile 136 eklediğim zaman bakın zaten ne istiyor? Kesinlikle yerleştir. Şimdi şu taraf 238'den büyük oldu. 238.1 olur, 239 olur ama 240 santimetreden kesin büyük diyemiyoruz en az dediği için. O yüzden 1,36'yı eledik. 164 ekleyelim. 164 eklersem burası 266. Buraya 164 eklersem, şuraya bakın 164 ekleyeceğiz. Burası 310 yaptı. 320'den küçük, 240'tan büyük. O halde 164 kesinlikle kaldırıldığı zaman kamyonet kasasına yerleştirilebilir. Sonuncuyu kontrol edelim. 198. Buraya 198 eklersem 300 yaptı. Şart uygun en az şartına. 198'i buraya eklersem burası ne olacaktır arkadaşlar? 344. Ne oldu? En fazla 320 kısmını geçti. Tabii ki yerleştirilebilir. Bu arada değerler alabilir ama kesinlikle dediği için bu da soru işareti. Bunu da eledik. O halde cevabımız 5.